Yani bu projenin işte 2700 konutunu satışa çıktık ve şu an itibariyle işte 2200'e yakın bir satış gerçekleşti. Ve bu satışların değeri de 1 milyar 250 milyon lira. Ve bu paranın büyük bir kısmı şirketimiz hesaplarına girdi. Diğerleri de kredi işlemleri bankalarla devam ediyor. Ve bunların tamamı da peşin. Hiçbirinde bir vadeli bir satış yok. Bu şunu gösteriyor. Bu projenin ve yine aynı zamanda Ali Bey'in de ifade ettiği, yine aynı ayda çıktığımız Bahçetepe İstanbul projesiyle birlikte piyasadaki emlak konuta, TOKİ'ye yapılan bu işlere güvenin en büyük göstergesidir diye düşünüyorum. Yine önemli bir şey, konu, biliyorsunuz mütekabiliyet yasası çıktı. Mütekabiliyet yasasıyla birlikte yabancıya satışın bir nevi önü açıldı. Yani daha önce 56 olan uygulama, 56 ülkeye yapılan uygulama bu mütekabiliyet yasasıyla Rusya ve Orta Doğu ülkelerini de kapsayan 180 ülkeye çıkarıldı. Ve 2012 yılına kadar bizim yaklaşık projelerimizde işte 5-10 adet yabancıya satış gerçekleşiyordu. Şu an itibariyle 2012 yılında yabancıya satış Emlak Konut'un projelerinde 500'e çıktı. Ve bu projeden 144 tane yabancıya satış yapıldı. Yapıldı yani. Yapılacak falan değil. Yapıldı. Bu şunu gösteriyor. Yani dünyadaki yaşanan ekonomik sıkıntılar, 8 yıldır devam eden Türkiye'deki istikrar, bu yapılan kanuni düzenlemeler bizim ülkemize olan güvenin en büyük göstergesidir. Yani artık yabancılar Türkiye'yi güvenli bir liman olarak görmekte. Yine baktığınızda Emlak Konut olarak yapmış olduğumuz işlerin toplam bedeli 22 milyar TL'ye ulaştı. Yani 22 milyar TL ciddi bir rakam. Toplantı öncesinde Ali Bey'le sohbet ederken yani bankalar bile artık bazı işlere teminat mektubu vermekte sıkıntı çekiyorlar. Niye sıkıntı çekiyorlar? Baktığınızda BDDK bankalar için bir limit belirlemiş ve bu limit üzerine hareket ediyorlar. Şimdi baktığınızda sırf emlak konut 22 milyar lira bugün Türkiye'de iş yapıyor. Bunu diğer firmalara da yayarsanız, ki bizim yaptığımız iş toplu konut idaresiyle bu işlerin %10'u. Ciddi bir portföy var. Ciddi bir döngü var. İnşaat sektörünün ekonomi açısından ne kadar önemli bir sektör olduğunu hükümet de görüyor. Belki bundan sonraki süreçte uluslararası bankalardan bile Türkiye'deki yatırımlara destek geleceğini şu an öngörebiliyoruz.
Ciddi manada işte 3. Köprü olsun, Yenişehir olsun, finans merkezi olsun değişik birçok proje yapılıyor. Yine finans merkezinde Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte biz biliyorsunuz geçmiş günlerde bir ihale gerçekleştirdik ve bu ihalede de en yüksek teklifi veren yine Akdeniz İnşaat oldu. İhale bizim tarafımızdan onaylanarak bakanlık makamının onayına sunuldu. Çünkü biz Çevre Şehircilik Bakanlığı adına bu işi yapıyoruz.